Herkese selam. Anladığımız Dilden Yatırım'ın ilk bölümüne hoş geldiniz efendim. Anladığımız Dilden Yatırım diyoruz. Ebru ile birlikteyiz. Şimdi neden diyoruz? Onu bir anlayacağız. Hoş geldin Ebru.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok iyiyim. Ben geçen hafta sizin ofisteydim.
Evet, birlikteydik.
Şöyle bir ofisi gezdim. Kat kat odaları ziyaret ettim. Sonra birlikte oturduk. Güzel ağırladınız beni. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Yemeğimizi de orada yedik. Pek güzeldi. Öncelikle gerçekten hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hem Türkiye'ye hem sizlere hayırlı olsun. Fibayatırım yatırım dünyasına hoş geldi diyebiliriz.
Hoş bulduk. Güzel bir süreçten geçtik. Bir senedir bunun için uğraşıyoruz ve şu an yatırımcılarımızla buluştuk. Çok şükür.
Evet, gerçekten böyle el emeği, göz nuruyla uğraşa uğraşa kağıt kağıt bir süreç oldu. Herkes için de şahane bir öğrenme oldu bence.
Aynen öyle.
Hem kurucular sizler ile birlikte hem de kamu tarafı içinde böyle bilgilerin tazelendiği, neye ihtiyaç olduğunu da gördüğümüz bir ortam olmuştur diye düşünüyorum.
Evet, sektör için güzel bir öğreniş oldu bu.
Şahane. Emeklerinize sağlık, sabrınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Neden kuruldu peki?
Fibayatırım, Fibabanka'nın %100 iştiraki. Bu da şu demek, Fibabanka'nın yatırım yapmak isteyen müşterilerini yatırım ürünleriyle buluşturuyoruz ve yatırım yapmalarını sağlıyoruz. Aslında bankamızın yatırımını yapacak olan yatırım yapacak olan müşterilerin yatırımlarını yapmasını sağlıyoruz.
Peki bu nasıl işliyor? Yani nasıl yapıyorsunuz bunu?
Öncelikli olarak müşterilerimizin risk algısını ölçmemiz gerekiyor. Her müşteri aynı risk algısına sahip değil. Bazı müşterilerimiz daha uzun vadeli düşünüyorlar. Ana paralarından asla kaybetmek istemiyorlar. Bazı müşterilerimiz daha agresif hareket edebiliyorlar. Örneğin daha kısa vadeciler, trade edebiliyorlar. Ya da ana paralarının bir kısmını kaybetmek onlara hiç dokunmuyor. Şimdi bu iki tip müşterinin önüne aynı yatırım ürününü sunmamamız gerekiyor. Biz de bunu anlayabilmek, ölçebilmek için hesap açarken müşterilerimizin önüne bir soru seti çıkartıyoruz ve müşterinin risk algısını ölçüyoruz. Yani aslında olay müşterimizi tanımakla, müşterimizin hangi risk kategorisinde olduğunu bilmekle başlıyor.
Gerçekten ellerinize sağlık. Yani müşterinin de aslında kendini ölçtüğü, değerlendirdiği bir yer oluyor.
Aynen. Müşteride nasıl bir yatırım zihniyeti olduğunu anlıyor baktığınızda.
Evet. Evet, fark ediyor ki yani mesela bir ayda bir sonuç mu bekliyor, o gün mü bir şey bekliyor, 3 ay 6 ay mı parasını bağlamak istiyor, ne yapmak istiyor? Pozisyon almayı da öğrenmiş oluyor bu anlamda. Bu da çok değerli. Peki bütün bu hizmetleri sunuyorsunuz ama ilk adım ne? Ben onu merak ediyorum ve bu hizmetleri almak için müşterinin hani motivasyonu ne? Müşteri neye motive oluyor ve neden yatırım istiyor? Yani yatırım yapmak istiyor daha doğrusu.
Neden yapmasın?
Neden yapmasın tabii canım.
Güzel soru. Aslında niye yatırım yapıyoruz? Her şey burada başlıyor.
Evet.
İlk olarak enflasyon diye bir gerçek var. Tüm dünyada var. Dolayısıyla paramızı değerini kaybetmememiz gerekiyor. Bugün 100 liraya 4 tane simit alabiliyorsanız ve 6 ay sonra bunu yapamıyorsanız aslında gün geçtikçe fakirleşiyorsunuz. Bu noktada da ilk olarak enflasyona karşı aslında alım gücümüzü kaybetmememiz gerekiyor. Yatırımın ilk amaçlarından biri bu. Bir diğeri ise geleceğe karşı güvenle bakabilmek ve hayallerimizi yerine getirebilmek. Gelecekte şunu yapmak istiyorum dediğinizde onu yapmak için neye ihtiyacınız varsa yatırım yaparak bu serveti ya da varlığı edinmeye çalışıyorsunuz. Bu noktada da aslında yatırım bir paramızın gücünün kaybetmemesini sağlamak, bir de varlığımızı arttırmak, çoğaltmak için yapılan bir hareket şeklidir. Aslında şöyle de bir durum var. Birçok ülkede, yani sadece bizim gibi enflasyon yüksek olan ülkelerde değil, birçok ülkede insanlar yatırım yapmak isterler.
Çok normal olarak.
Evet, normal olarak.
Peki bu yatırım hep parası olanlar için midir yani? Çok paramız mı olması gerekiyor yatırım yapmak için?
Hayır. Tabii ki hayır.
Yatırım deyince hep böyle yatırımcı, zengin, çok parası olan falan.
Yok, hiç alakası yok. Herkesin parası kendisi için çoktur. Örneğin çocuklara bayram harçlığı verirsiniz. Onlar gidip evet hemen harcamaya çalışırlar ama o da onlar için çoktur. Ufak bir birikimi olan için de çoktur. Herkesin parası kendisi için çoktur. Dolayısıyla yatırım yapmak için o çokluk izafi kavram, öyle bir şey söylemiyoruz asla. Ne kadar kenara ayırabileceğiniz, yatırım yapabileceğiniz bir varlığınız varsa onunla yapabilirsiniz. Çok para, az para diye ya da çok yatırım, az yatırım diye bir şey yok. Ne kadar olursa olsun yatırıma hemen başlayabilirsiniz.
Kesinlikle, hatta böyle dolaşan çeşitli sosyal medya araçlarının içinde videolar var. İşte çantayı alan, işte eğer bu çantayı değil de bir başka çantayı alıp bu şirketin hissesini alsaydım ne olurdu?
Çok zengin olunan şirketler var.
Evet ve gerçekten evet, hani böyle bir 20 yıl önce almış, 10 yıl önce almış ve çok da düşük oranda bir hisse almış. Gerçekten bir ayakkabı parası kadar almış o zamanın ya da o çantanın parası kadar ve inanılmaz zenginleşmiş. 1000 katını, 500 katını, 100 katını, 10 katını alanlar olmuş. Dolayısıyla gerçekten orada orandan daha çok akıllı yatırımın.
Aynen, zamanlama önemli. Miktarın bir önemi yok. Ne kadar istiyorsanız onunla yapabilirsiniz. Zamanlama önemli. Doğru zamanda doğru yatırım aracında olmak önemli.
İşte bunun için de bir yol arkadaşlığı lazım aslında.
Evet.
Nasıl yol arkadaşlığı yapıyor Fibabanka yatırımcısına?
Fibabanka yatırımcısına yatırımlarını çeşitlendirmek ve yönlendirmek için, yol arkadaşlığı yapmak için Fibayatırım'ı kurdu. Fibayatırım hem dijital ortamdan hem de yatırım danışmanlığı hizmetiyle aslında yatırımcılara yol arkadaşlığı ediyor. Dijital ortamda müşterilerin karar almasını sağlayacak Borsa Market dediğimiz yapay zeka tabanlı uygulama ile aslında müşterilerimiz yatırım yapabiliyorlar. Burada neye yatırım yapacaklarını, ne zaman yapacakları ile ilgili de yapay zeka tabanlı mesajlarla aslında bir destek alıyor oluyorlar. Ama bunun dışında da bir kişiyle konuşarak, yani profesyonel yardım almak isteyenler için de şirketimizde deneyimli bir yatırım danışmanlığı ekibimiz var. Burada da kişiye özel, o kişinin dediğim gibi risk analizine, almak istediği yatırım aracına uygun zamanlamayı, ne yapması gerektiğini söyleyecek yatırım danışmanları da bulunuyor. Aslında baktığınızda FIBA Yatırım'ın yatırım yolculuğu, daha doğrusu FIBA Yatırım'daki yatırımcıların yatırım yolculuğu hem dijitalden hem de kişiyle desteklenen bir yolculuk. Hem dijitalden hem yatırım danışmanıyla.
Peki bugün hiç yatırım yapmamış, yani böyle bu dünyadan uzak birine böyle tek bir cümleyle tavsiyede bulunmak istesen ne derdin?
Yatırıma ayıracağınız miktarın ne olduğuna bakmadan hayal kurun ve minik bir miktarla da başlasanız hayalinize ulaşın derim.
Evet, yani bir hayale ulaşmak için bir adım atmak lazım.
Atmak gerekiyor. Aynen öyle.
Evet, kesinlikle. Aslında olay ne kadar değil, nasıl başlayıp başlamadığın.
Adım atıp atmadığın.
Yani olay şu galiba, hani böyle adım attıktan sonraki süreç zaten senin için değerlendireceğin bir yol oluyor ya.
Bence buradaki ne kadar nasıllı ben bütün söylediklerimden özetleyeyim. İnsanın kendisini tanıması, risk algısını bilmesi, yatırıma bir miktar ayırması, varlık ayırması, sonra da bunu yönlendirmek için yatırım şirketlerine başvurması gerekiyor. Biz de Fibayatırım olarak tüm yatırım yapmak isteyen müşterileri kurumumuza bekliyoruz.
Şimdi senin en sevdiğin bölüme geldik bence.
Evet.
Programımız yeni bir format olduğu için Ebru ile de bu formata çeşitli eklemelerimiz olacak, olmaya devam edecek. Ama bence formatın içinde hep kalacak bir şey var. Bana sorulması kısmı. Buraya kadar izleyen dinleyicilerin desteğini bekliyorum efendim. Soruya birlikte cevap veriyoruz. Evet, gelsin.
Çok basit bir soru soracağım.
<laughs>
Yatırım yapıyor musun?
Yatırım yapıyorum.
Neden?
Neden yapıyorum? Çünkü yatırım yani sadece benim için motivasyon değil ama o şirketin konusunu dinlemek, neler yaptığını, Türkiye'ye katkısını, hani globalde ne gibi problemi çözdüğüne, böyle hani uzanan o yolculuğunu dinlemek beni çok heyecanlandırıyor. Sonra da diyorum ki bunu bir yatırıma da dönüştüreyim. Madem bu kadar heyecanlandım ve beğendim bu fikri, ama bir yandan küçücük bir aslında şeyle, sermayeyle kocaman bir yatırıma girerken de yine benzer yollardan geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Yani o yüzden de hani benim için geleceğe yapılan bir yatırım. Böyle cesaretle burada zaten kendine bir yol açmış, sistemi kurmuş, yapısıyla böyle Türkiye'ye ve dünyaya değer katan bir bütünün parçası olmak da beni heyecanlandırıyor açıkçası.
Süper.
Evet, gelecek bölümlerde efendim yatırım ürünlerini konuşuyor olacağız. Ebru'ya çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Mert.
Hem gerçekten emekleri için, hem Türkiye'ye kazandırdıkları ekibiyle bu değer için, hem de bundan sonraki mutlu edecekleri birçok yatırımcı için çok çok şimdiden teşekkürler.
Biz de bu yolda bize yol arkadaşı olduğun için sana teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Gelecek bölümde yatırım ürünlerini konuşmaya başlayacağız. Bu ürünlerin Fibayatırım YouTube hesabından bütün aslında programlarını izliyor olacaksınız. Lütfen bizi Fibayatırım YouTube hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Buradan bize sorularınızı iletebilirsiniz. Takipçi kasmak derdinde değiliz. <laughs> Soruları iletebilirsiniz. O yüzden beğen tuşuna basın. Bizi takip edin. İlerleyen bölümlerde gerçekten birçoğumuzun bildiği ya da bildiğini zannettiği konuları tekrar irdeleyeceğiz. Üstünden geçeceğiz. Hakim olacağız. Görüşmek üzere.